Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte nesli tükenmiş olan bir hayvanı, yani mamutu birlikte çizeceğiz. Çizimi aslında çok basit. Yuvarlaklarla bu çizimi yapıyoruz. Üste bir yuvarlak, alta bir yuvarlak ve şu yanlara yuvarlaklar yaparak resmimizi tamamlıyoruz. Bunu yaparken kuru boyaları kullanıyoruz. İsteyen arkadaşlar tabii ki farklı boya türlerini de kullanabilirler. Ve şu dış hatlarını yaparken ben keçeli kalem kullandım. Kahverengi keçeli kalem. Ayrıca arkadaşlar, videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Çizimimize başlarken ilk olarak şöyle bir yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. O harfini daha büyük yaptığınızı düşünün. Şöyle şu yuvarlağı yapın. Sonra ardından tekrar bir yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Evet, iki tane yuvarlağımız oldu. Şimdi sol köşeye küçük bir yuvarlak yapıyoruz. Çünkü burası kulak olacak ve mamutların kulağı fillere göre daha küçüktür arkadaşlar. Ardından sol alt köşeye arada biraz boşluk bırakarak bir yuvarlak daha yapıyoruz. Ve tekrar sağ köşeye geçip buradan da bir yuvarlak daha yapıyoruz. Ardından arkadaşlar şu kısma ayaklarını getireceğim. Ve buraya da bir yuvarlak yapıyorum. Ve ardından şu kısma da bir yuvarlak çiziyorum arkadaşlar. Yani alt kısma 1, 2, 3, 4 tane yuvarlak. Şu en dış köşedekiler ayakları olacak. İç köşedekiler de ön ayakları olacak. Evet arkadaşlar, şimdi çizimimize şu üst kısımdan devam edelim. Şuraya saç ekleyeceğiz arkadaşlar. Saçın yerini şöyle şu şekilde belirtiyorum. Daha sonra ayrıntılara geçeceğiz. Şu kısma Kocaman bir göz yuvarlağı yapıyoruz. Ve şuraya da bir göz yuvarlağı yapıyoruz arkadaşlar. Yani yuvarlaklarla resmimizi dış çerçevesini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şuraya ben şöyle filimiz diyorum, mamutumuzun dişlerini yapıyorum. Bu minik bir mamut olduğu için dişleri de minik olacak arkadaşlar. Evet, şöyle şuradan yapıyoruz ve şuradan da şöyle bir diş daha yapıyorum arkadaşlar. Evet, bunları tamamladık. Sıra hortumumuza geldi. Şu hortumumuzu ben şuradan şöyle dışa doğru çıkartıp şu üst kısımdan geçiriyorum arkadaşlar. Bakın şu şekle iyi dikkat edin. Ve şuradan şöyle tekrar çıkartıyorum. Ve buradan tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya dikkat ediyorsunuz. Şu kısma. Şöyle şu çizgiyi atın. Ve buradan hortumun diğer tarafını yapıyorum arkadaşlar. Evet. Genel olarak bir görüntü elde ettik. Bazı yerleri sonradan sileceğiz tabii ki. Ve şuradan ağzını yapmaya devam edelim. Çok ama çok sevimli bir yavru olacak bu. Evet. Şu kısımlar tamamlandı. Şöyle çenesini de yapalım hafiften. Evet, genel görüntü olarak iyi görünüyor sanırım. Şuradan biraz tüylü olması için dışa doğru sivri çıkıklar yapıyorum. Çünkü mamutlar fillere göre daha tüylüdür arkadaşlar. Şuradan şöyle bir V harfini andıran bir çizgi attıktan sonra Şöyle dik bir çizgi aşağı indiriyoruz. Burası ayak kısmı olacak. Ve ön ayak tırnaklarını da şöyle şu şekilde yapmış olalım. Şurayı da yaptık mı çok güzel görünecek. Evet. Diğer ayağının tırnaklarını yapıyoruz. Bu tırnakları O harfinin yarım şekli gibi düşünebilirsiniz. Evet, burayı da tamamladık ve şurayla birleştiriyoruz şu üst kısımla. Ardından arka ayaklarını yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yaparsanız güzel bir görüntü oluşacaktır. Yere oturmuş bir vaziyette sevimli sevimli, tatlı tatlı bize gülümsüyor. Evet, şuraları da yapalım ve iç kısımla birleştirelim arkadaşlar. Ve üst kısımlara geçiyoruz. Şöyle biz buraya tatlı püsküllü bir saç yapalım. Saçları güzel görünsün. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Şöyle zikzaklar yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Ve üst kısımlara geçtiğimizde bakın şuralarda genelde, yani bizim gördüğümüz kadarıyla yapılan araştırmalar sonucunda şuralarda da püsküllü bir görüntüye sahip olduklarını biliyoruz mamutların. Evet, şöyle tatlı tatlı siksaklı bir üst püskül olmuş oldu. Ve kulağını yapıyoruz. Kulağını yaparken şöyle bir şekil verirsek yeterli olur sanırım. Ve çok tatlı bir gözleri olsun istiyorum. Şöyle iri kocaman gözleri olsun. Normalde aslında mamutların da fillerin de gözleri küçüktür.
Ama biz kocaman bir göz ekleyelim. Evet. Şöyle şuradan iri bir göz içi yuvarlağı da yapalım. Ardından ayrıntılarına geçelim arkadaşlar. Şimdi ben keçeli kalemle bunların üstünden geçeceğim. Sizler de isterseniz keçeli kalem kullanabilirsiniz. İsterseniz kuru boya kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Evet. Şöyle şu üst kısımdan başlıyorum ben. Ne kadar belirgin olursa o kadar iyi görünür sanıyorum. Şimdi çizimimizi yaparken hatalar yapabiliriz. Ama bu hatalarımızı sonradan silebiliriz. Bunda ise keçeli kalemle hatasız olan görüntü ile biz yapmış olduğumuz çalışmanın üstünden geçersek herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet tatlı ve güzel bir mamut ortaya çıkmış oldu. Sevimli bir mamut. Şöyle gözlerinin etrafından da geçiyoruz. Şu hortumu arkadaşlar bakın hata yapmayın. Şu üstten yuvarlatıp getiriyoruz. Ve şuradan dişinin sivri yerinin üstünden geçip yapıyoruz. Şuradan da aynı şeyi yapıyoruz. Ben burada biraz hata yapmışım. Şurayı kapatmamam gerekiyordu. Şöyle şu üstten kapatmış olalım. Evet. Ve hortumun uzantısını şöyle şuradan tamamlayalım.
Şöyle birkaç kırışıklık da eklersek daha iyi bir görüntü oluşur. Ve şuradan devam ediyoruz. Sizler de elinizde bulunan boya malzemelerine göre eğer keçeli kalem ile üstünden geçmek istiyorsanız keçeli kalem ile geçebilirsiniz. Yok direkt kuru boya ile yapmak istiyorsanız kuru boya ile de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şuraya küçük bir yuvarlak yapacağım tırnağının çıktığı yere. Şuraya da bir tane yuvarlak yapıyorum. Ve şuradan tırnaklarını birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, çizimimiz bitti. Şimdi yavaş yavaş boyamaya geçeceğim. Sizler de beni takip edin. Şuraya göz bebeklerini de yapalım arkadaşlar unutmadan. Şöyle yarım ay şeklinde yaptım. Şu kısmı da yarım ay şeklinde yaptım. Çünkü buralara parlaklık vereceğiz. O yüzden yarım ay şeklinde yapıyorum. Bir de dış kenarlarını şöyle şu kısımlarını silelim. Çizmiş olduğumuz yerleri. Gerçi silmesek de olur ama daha temiz görünmesini istiyorsanız silmeniz daha iyi olacaktır. Evet. Şimdi bunları boyarken isteyen arkadaşlar farklı renklere boyarlar ama genelde mamutlar kahverengi olur. Ben kahverenginin açık ve koyu tonlarını kullanarak bu çizimi tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, sizler de boyarken beni takip edip yapıyorsunuz arkadaşlar.